Evet, beklenen haber geldi. Anlık Valorant sunucularına saldırı gerçekleşmiş.
Vay orospu çocukları. Kim niye saldırırsın amına koyayım sunucuya ya?
yetmiş beş lira vermemek için tam iki bin yedi yüz otuz beş tane şey alınmış. Neydi o? Savaş bileti.
Oğlum savaş bileti çok kötü lan.
Millet isyan etmiş.
Vandal alayım.
Neden yetmiş?
Aa, Viper buraya attı.
Ben de Viper'a atarım o zaman.
Attım oku. Site boş.
Eminim boş.
Peki şu, şurada olma ihtimali ne?
Sol.
Hello there.
Burada burada.
Beyler sağ yakın, sol yakın.
Oğlum arkalı önlü, arkalı önlü, arkalı önlü.
Al.
Dur adam
İleriyi tarıyorum.
Oraya bakıyorum.
Ben de bakıyorum.
Aa, karşıda.
Kapatıyorum orayı.
Niye dikkatimi bozuyorsun amcık?
Beni vurdu. on gördüğün adamdan beni vurdu ya. Kaldır lan beni, beni kaldır lan. Beni kaldır lan. Öleceksin, öleceksin.
Lan yanıyor orası.
Halledeceğim Mami, sakin ol.
Tamam, hızlı ol ama. Kaldır, kaldır. Arka, arka dikkat.
Sikerim o arkanı.
Yine öldü.
Yine arkaya.
Chamber.
Ayakta kalan son
Sol var.
Beni gene Chamber. Helal. Beni gene Chamber öldürdü ha. Beni gene Chamber öldürdü.
yüz kırk beş, yüz kırk beş böyle bir şey olamaz.
<laughs> Hareket yap. Piç kapı.
Açıldı kardeşim.
Girme oradan, oradan girme. girme,
Bekleyin, bekleyin. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Smoke'ların kalkmasını bekleyin. Rotate atıyor zannetsinler. Oğlum amına koyayım seni. Niye gidiyorsun? Malkoç olmuşsun amına koyayım.
Ya
Ses verdik ses.
Ulti.
Ya.
At ultiyi bir yere, boşuna gitmesin.
Şuraya at. Şuraya at. At oraya at.
Yanlışlıkla X'e bastım.
Hadi beyler hadi, elli elli vurdum adamlara ya.
Bekle, gitme. Edip geri gel. Edip geri. Arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Adam ne ara geldi?
Oğlum gitmeden ne anlıyorsunuz amına koyayım? Smoke'ları bir kalksın. Rotate atıyorlar zannetsin.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Anlaşamıyoruz ki kanka.
Sen niye gidiyorsun be? Yarrak.
Ben Alperen'i kurtarmak çıkarmak için gittim.
Lan adam gittiyse bırak ölsün, zaten ölecek de amına koyayım. Bari hasar verdiğiyle kalsın.
Ne ölecek lan, ben altmış altmış vurdum adamlara.
Amına koyayım işte, hasar verdiğinde kalacak.
Hasar verdiğinde kaldı işte. Kötü oldu. Edip istesene.
Teşekkürler.
A girmeyek ya, mid girek bir şey.
Yavaş oyna, shift oyna, shift oyna, shift, shift oyna.
Mid'den A girek.
Shift oyna.
Ben mid'den A giriyorum beyler abi.
Yok bir şey.
Gel yardıma.
O P bakıyor karşıdan.
Bekle.
O, o flash attım, flash attım.
Sen yuk Bekle, yukarı çık, yukarı çık.
Gir gir gir, içeri gir, gir içeri, içeri gir.
Lan amına koyayım.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike ortada düştü.
Bak bana kim veriyor?
Ya Kaan neredesin Kaan?
Ne var birader?
Ne yapıyorsun amına koyayım sen ya?
Cafu bekle lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bekliyor.
Shift bas shift. Nereye gidiyorsun oğlum, dön.
La git öyle amına koyayım ya. Zaten bitti amına koyayım şey. Gidene kadar süre yetmeyecek.
Var adamlar A'da olur daha yakın ama.
Arkamda pusuyormuş.
Kanka oraya bakma, bakamazsın. Eyvallah, sen oradan bakamazsın kanka.
Oğlum biz Heaven'daydık amına.
Lan bu adam çiçek gibi ortadaydı. Silahın ucu gözüküyordu. Biraz sola kaysak vuracaktım adamı. Şeyden çıktı.
İti seni vurur. Seni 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 vurur.
Bak buraya çok yakıştı.
Yani bakamazsından kastım o yani. Adam seni hayvındaki vurur değil. Veya sen onu vuramazsın diye değil.
Bu
City veya diğeri arkadan vurur seni, anladın mı? Yoksa bakarsın, niye bakamayacaksın aga?
Bu amına oğlu nereye attı lan duvarı?
Böyle iyi oldu.
Oğlum harbiden buraya bir ses geldi de. Lan buraya atmış. Mid'den atmış A'ya.
Ananı sikeyim, onu nereye attım ben ya?
Mid'den A'ya atmış.
Mami duvarı kaldıracağım.
Hayır.
Surprise, motherfucker.
Buradalar. üç var. üç var.
Lan orada kalma amına koyayım.
Tuzağım yok edildi.
Yavaş, yavaş, Amına koydum yavaş.
Hepsi burada, hepsi burada, yardım.
Kafes tetiklendi.
İkisi
Köşede. Biri öldü. Bir kişi daha var orada. Arka geldi. Ya arka dediğim
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen beş vurdum Rene'ye, can çekti ama.
Bir daha çık oğlum.
B tarafı geliyor bir tane.
A yok bir daha Mami.
Ben bakıyorum ben ha. Oğlum B var ama.
Middeler ya. Ay sikeyim ananı ya.
Bir tane B var. Viper B'de.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Seni görüyor şu an.
Sal bana. Burayı sal bana.
Saniye.
Tamam B'yi saldım.
Alıyor.
Bir iç de orada. Birim.
Birim burada. İkisi de burada.
Nasıl?
Yok lan B giriyor. B B B. İkisi de orada.
Bir mermim var. Bir tane vurmam lazım.
Görüş sağlıyorum.
Girdi girdi, ikisi de girdi.
Low'lar ikisi de yüzün üstünde.
Dolduruyorum.
doksan dokuz o da.
Amına koyayım ben bile bu.
Oğlum ben öldüm sandım.
Ben şaşırdım lan.
Öldüm sandı kanka.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Buraya rushlıyorlar.
Döndüm. Elif'ten, Elif'ten bir de.
Hello there.
Spike B'de
Orospu evladı ya. Sage'i aldım. Site'dalar. En az iki.
yüz yirmi ayaktan vurdum.
Reyna sağda oğlum bunu.
Yazık kafana.
Mesaj verildi.
Can bas kendine.
İki site.
Kendini çıkar. Yukarı çıkar kendini.
Helal side'a bak.
Bir düşman kaldı.
Birim de site'da olmalı.
Ben aşağıdayım.
Ultisi var birimin. Erken attı. Çöz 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 bombayı çöz.
Lan oğlum sağda seksen.
Sağda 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 herif.
Köşede.
Amına koyayım Kaan.
Ya oğlum.
Kaç geri kaç geri kaç geri kaç geri kaç geri kaç. Q at Q at tamam oraya Q at.
Birini aldım, biri kaldı.
O da orada.
Kaan Q'nu aldı.
<laughs> Q'la öldürdü amına koyayım.
Amına basarım.
Sen şurada durma ya.
Kaan git ya.
Ha Alper.
Ben bakıyorum buraya, sen git.
Kaan dönme dönme dönme.
Spike yerleştirildi.
Kurmuş amına koyayım.
Kanka bir dakika. Sol yok, sol yok. Hepsi site. Hepsi site hacı.
Dolduruyorum.
Site arkası Viper canaz.
Ah be, hepsine vurdum. Ah helal.
Okla Allah Allah. Çöz oğlum şunu. Oynamayın oğlum.
Aha,
Bırak bırak.
Easy game, easy life, man.
Savunucular kazandı.
Çık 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 vur çık vur lan.
Long var. Long var.
Çık vur lan.
Bekle üç, bir iki üç.
Oğlum.
Kutu arkası, kutu arkası.
Ya of.
Bir tane long var.
Bir düşman kaldı.
Sağındaydı, soldaydı.
Spike B'de düştü.
Jet long'daydı.
Oradan çıkarım.
Jet kanka bu.
Yeah, boy.
Öldü.
Bu ne amına?
Spike yerleştirildi.
on numara duvar attı.
Hemen.
Pingim var. Hareket edemiyorum.
Sikerim seni.
<laughs> Arada sıkıştı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan bari diğer duvarı kır. Aman.
Göster babaya.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Diğeri site.
Bir daha yapsana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ona.
Ya. Sağımda.
Dur dur.
Surprise, motherfucker.
Büyük çocuklardan şey mi?
Hepsi burada, hepsi. Alayı burada kanka. Bak şimdi kile bak. Oğlum. Lan Edip adam T P geldi.
Bekle bekle bekle.
T P, T P, T P içindeyim kanka. Safe'im. <laughs>
Girdiler içeri.
Lan kapı ne
Spike B'de düştü.
Ananı sikim, al sana yalan ama zıplayarak vurdu beni. Yukarı doğru aynen. O solunda solunda. Orada solunda. Aynen solunda kanki.
Orada koş arkandayım.
Nope.
Ananı siktim çocuğu, onu öldüreceğim.
Bu tep. Zınk zınk.
O enayi göster.
Kaldırsana hemen.
Görevin daha bitmedi.
Av başladı.
Ben kule bekliyorum.
Daha çok çalış.
Burada o da.
Tara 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 tara.
Gidin B'ye kurun ya.
Adam öldü amına koyayım.
Çocuk kafama attı birader, eğimim kaydı lan.
Spike A'da düştü.
Ne oluyor lan? He?
Öldüm amına koyayım.
Kim verdi?
Gül. Bomba dostum yolda.
Bruh.
Solda.
Orada.
A'da düşman var.
Amına koyayım geldi kapı açtı.
Spike A'da düştü.
Hadi bakayım.
doksan vurdum lan ona da. Öldüler.
Spike yerleştirildi.
Rengarenk.
İşte gidiyorum.
Başka?
お前は
Ya hayır! Orospu çocuğu.
Yes be. Orada.
Orada. Düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Biraz soluklanalım kızlar.
Bir tarafıydı.
Yazık kafana.
Düşman kaldı.
Orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
otuz dokuz vurdum ona.
Görevin daha
Beni kaldırın lan.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Killjoy da orada büyük ihtimal.
Bir düşman kaldı.